Değerli milletvekilleri, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Yurttaşın iradesinin Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne, parlamentoya ve ülkenin geleceğine yansıması lazım. %10 seçim barajının Avrupa'da başka hiçbir ülkede olmayan, savunulmasının da mümkün olmayacağı bir engel olduğunu Türkiye'de siyaset yapan ve siyasetle uğraşan herkes biliyor. Buna karşın AKP Grup Başkan Vekili diyor ki Türkiye'de uzlaşma kültürü eksiktir, onun için biz bunu düzeltemiyoruz. Bakın, bizim grup başkan vekilimiz bir çağrı yaptı. Dedi ki uzlaşma kültürü var bizde. Anayasanın bir yıllık engelini de bir anayasa değişikliğiyle düzeltmek gene bizim elimizde. Gelin, işte burada CHP'nin önerileri var. %5'e çekmeye yönelik onlarca önerimiz var, kanun tekliflerimiz var. Bir yıllık hükmü de bir aya çekelim ve bugün düğmeye basarak Türkiye'nin bu ayıbını ortadan kaldıralım. Var mısınız? Başkasının oyları üzerinden, başkasının milletvekilleri üzerinden siyaset yapmanın siyasi ahlakla anlaşılır ya da örtüşür, açıklanabilir bir durumu var mı? Hangi barajı nasıl aştığınızı anlatayım size. 41,5 milyon seçmen vardı 2002 yılında. AKP'nin aldığı oy 10 milyon 808 bindir. Yani siz 30 milyon 599 bin seçmenden oy alamadınız. 32 milyon seçmen oy kullandı ve siz 21 milyon 960 bin seçmenden oy alamadınız. Ne oldu biliyor musun? Aldığınız %34, aldığınız oy kullananın %34'ü ama siz %66 oranında Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde sandalyeyle temsil edildiniz ve hala gerçekten bunu söylemekten imtina ediyorum ama birazcık sıkılma duygusu duymadan bu barajı burada savunabiliyorsunuz. Vatandaş ne diyor? 12 Eylül darbesinin ürünüdür diyor. Sizin bir tek şeyden bahsetmeye hakkınız yok. Siz diktadan bahsedebilirsiniz. Siz otoriterleşmeden bahsedebilirsiniz. Ama siz demokrasiden bahsedemezsiniz. Çünkü siz Kenan Evren'in uygulamalarının birebir bugün savunuculuğunu yapıyorsunuz ve bundan herhangi bir sıkılma içerisinde değilsiniz. İşte karne önünüzde. %50 zor tutuyoruz diyenler %34'le bu memleketin geleceğine ipotek koydular. Dolayısıyla burada şunu söyleyin, şunu söyleyin, kabul edelim. Biz Kenan Evren'i severiz. Biz diktatörleri severiz deyin. Biz size bir şey söylemeyelim. Veya deyin ki ben 13 yıldır iktidarım. 276 milletvekiliyle yasa değiştirebilirim. Ben anayasa değişikliği yaptım. Kadınlara daha çok hak verdim. Bütün bunları yaptım ama bir tek şeyi değiştirmedim. Niye? Neyi değiştirmedim?
Başkasının oyuyla 70-80 milletvekili cebe cukka yapmaktan vazgeçmedim, vazgeçmeyeceğim de. Benim böyle bir demokrasi anlayışım yoktur deyin, kimse de size bir şey demesin.